Evet arkadaşlar, şu an Carrefour'dayız. Hmm, okul eşyaları falan gelmiş. Bu arada iki vukuat yaşadık ama neyse. Onları size söylemeyeyim. B T V. Şöyle bir ortam. Arkadaşlar şöyle şişman.
Açılmıyor.
Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Kalem fiyatları halis midir? Şöyle bir set arkadaşlar, çok tatlı. Bu da kedili olan. Şöyle şeyler. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum.
Zort.
Arkadaşlar şurada bayağı indirimli bir şey var.
Daha ben artık toplu istemiyorum. Benim de indirimde.
Ben de var evde zaten.
Ha. İndirimde şu alamadım.
Bunu içmiş ve bırakmış. Bunu içmiş ve bırakmış. Evet arkadaşlar, yemek bölümündeyiz. Az önce gratis'e girdik, tek tek baktılar. Annem allık alamadı yine. Ama bunu aldı. Şöyle. Evet arkadaşlar. Mayonez unutmuşlar. Bunları yiyeceğiz.
Böyle tek tek bakıyorlar ya. Ben büyük bir söyleyeyim. Tavuk ne istiyorsun köfte mi?
Bilmiyorum.
Söylesene anne.
Bilmiyorum.
Tavuğun da et yok. Al köfteyi sen ye.
Neyi aldın?
Köfteyi.
Şerefsiz.
Ne yiyeceksen?
Ya neyse fark etmez ya, yerim.
Ben tavuğu da seviyorum.
Hadi bye.
Baksana pizza yeme, pizza yemedi öyle bıraktık şey.
Engel. Ay köpekler yememişler.
Ne yememişler? Ben alayım.
<laughs> Isırmış bırakmış.
Ne pizza?
Arkadaşlar K F C kovası falan bırakabilirseniz seviniriz.
Bayat yapmışlar. Ama yine de güzel çünkü hamburger.
Arkadaşlar A V M'nin bahçesine çıktık. Şöyle. Annem de şurada duruyor. Rüzgar var. Ne çırpma makinesi demiştin?
Krep çırpma makinesi, pankek çırpıyor. Ondan sonra içecek yapıyor. Çilek milek koyuyorsun içine, muz falan.
Bu tarz bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane tost makinesi istiyoruz yani. Şöyle göstereyim, bunu istiyoruz. Şunu. Böyle. Fiyatı da şöyle.
Bak bundan.
Fiyatı da halismiş.
Bu bunun fiyatı mı?
Bilmiyorum ki, evet. Kırmızı diyor, bu da kırmızı.
Bak bizim kahve makinesi.
Bu bizim arkadaşlar, fiyatı da şu.
Müsaade et ya.
Ay bizim benim aldığımdan. Burada yapıştırmışlar. Burada üç yüz lira aldım.
Bu ne be?
Aldım ya ben. Şey toz.
Ha.
Ne diyorlardı ona ya?
Gözleme.
Gözleme yap.
Bazlama.
Bak ne güzel takmışlar onlar. Ben bir şunu takamamıştım ha.
Hmm. Arkadaşlar şöyle bir makarna tenceresi. Fiyatı şöyle.
Bir şeye benzemiyor.
Bu ne lan? Lan. Ay bu ne lan? Arkadaşlar şunda gözümüz var. Arkadaşlar bizimki. Ne diyorsun?
Hani içine çekiyordu? Aptal mısın nesin? Nasıl çekmiyor lan? Bak çekmiyor.
Sen sus çilek burunlu.
Bu Beyza bu hep omuz.
Sensin o içeri.
Aa, yapma, düşüreceksin.
Bu mu?
Come
Oms, evet oms ama
Bu ne ya?
kahverengi oms. Sen bunu bulmuşsun, bunu. Ben bu omsu istiyorum. Bu omsu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pembe, lacivert, mavi, turuncu, sarı ve kırmızı diye var.
Görmemiştik sağ olasın.
O ne be? Arkadaşlar şunu depodan bulduk. Mutluyuz şu an.
Hmm.
<laughs> Bir de şunu alaydık ya.
Şunu değil mi?
Hmm.
Atabilir miyim? Ben şunu atmak istiyorum. Bak ben şunu.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey. Böyle top sektirir gibi.
Hadi şunu.
Arkadaşlar kasadayız. Arkadaşlar ananı satayım. Otobüs geldi ya.
Ve vardık arkadaşlar.